Hocam merhaba.
Merhaba Murat.
Nasılsınız hocam?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Biz hocam bugün türeve devam ediyoruz galiba.
Evet, türev iki yapacağız.
Başlayalım.
Hadi gençler. Evet gençler, şimdi sıra toplam ve farkın türevinde. Toplam ve farkın türevinde sürekli olmak kaydıyla fonksiyonlarımızın ayrı ayrı türevlerini alabiliyoruz. İster arada artı olsun, ister arada eksi olsun. Böyle bir hakkımız var gençler. Yani ayrıştırabiliyoruz. Tabii ki de bunun tam tersini de yapabiliriz. Yani toplam fark şeklinde ayrıştırılmış olan bir ifadeyi birleştirip belki daha rahat bir şekilde de çözülebilir. Bazı sorularda tabii. İsterseniz bununla ilgili bir örnek görelim. Murat, gönderir misin soruyu? Evet gençler, bu örneğimizde bir fonksiyonumuz x kare artı üç x artı dört olarak verilmiş ve f'in birdeki türeviyle f bir nedir diye sorulmuş. O zaman öncelikle biz bu fx fonksiyonunun türevini bulalım. F üssü x diyoruz ve eşittir deyip x karenin türevinden iki x, üç x'in türevinden de üç geliyor gençler. Şimdi önce f'in birdeki türevi, yani x yerine bir yazıyoruz. iki çarpı bir artı üçten beş geliyor. Bir de bağımsız olarak f biri bulabiliriz. f bir eşittir diyelim. birin karesi artı üç çarpı bir artı dört. Yani bunu da fonksiyonda yerine yazmış oluyoruz. f bir eşittir diyelim. Burada yedi ve sekiz gelecektir. En sonunda bu ikisini topla dediği için beş ile sekizi toplayıp on üç olarak buluyoruz gençler bu örneğimizde. Evet gençler, bu örneğimizde de fx fonksiyonumuzda bir kök x ve bir de artı bir bölü x'imiz var ve f'in birdeki türevi soruluyor bu toplam sorusunda. Yine biz bunu ayrı ayrı çözelim. Ama ondan önce soruyu biz hazırlasak iyi olur. Fx eşittir diyelim. Kök x'i x üzeri bir bölü iki olarak yazıyorum. bir bölü x'i de x üzeri eksi bir olarak yazalım. Şimdi fx eşittir diyoruz. bir bölü iki başa geçiyor. X'in kuvveti bir azalıyor ve burada da eksi bir başa geçiyor ve x'in kuvveti bir azalıyor. Türevin tanımı yapısı buydu. Şimdi biri yerine yazalım. Bakın hiç düzeltmeden hemen f'in birdeki türevini uygulayalım. bir bölü iki diyoruz. birin eksi bir bölü ikinci kuvveti eksi birin eksi ikinci kuvveti. birin güzel yanı şu. birin bütün kuvvetleri bir gençler. Bundan dolayı yanındaki katsayılar kalıyor. bir bölü iki ve eksi bir kalıyor. Buradan da cevap eksi bir bölü iki geliyor gençler. Evet gençler, yeni örneğimizde gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonu verilmiş. Dikkat edin, x, x kare, x küp bu şekilde devam ediyor ve en son x üzeri dokuz olduğuna göre f'in birdeki türevi nedir? Tamam, bu bir toplam ifade ve ben bunu ayrı ayrı türevini alabilirim. Ben de bunu yapıyorum. F üssü x diyorum ve sırayla başlayalım. X'in türevi birdir gençler. Artı x karenin türevi iki başa geçer, iki x olur. Artı x küpün türevi üç başa geçer, üç x kare olur. X üzeri dört ise dört x küp getirir. Tabi böyle devam eder. En son terimimiz x üzeri dokuzmuş. Orada da dokuz başa geçecek ve x üzeri sekiz olacak. Ve yine biz o biri yazacağız. birin güzel yanını daha önce de söylemiştik. birin bütün kuvvetleri birdir. bir artı iki artı üç artı dört diye gidiyor. Çünkü x'in yerine bir yazınca bir geliyor. Nokta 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 artı dokuz şeklinde. Tabii ki bunu tek tek toplayabilirsiniz ama Gauss bunun için var. birden dokuza kadar sayıların toplamı için n çarpı n artı bir bölü iki idi. N burada dokuz, yani son terim dokuz çarpı on bölü iki olacaktır. Ve buradan da kırk beş sonucuna ulaşırız gençler. Evet gençler, şimdi sıra çarpımın türevinde. Tabii yine çarpımın türevinde de yine sürekli ve türevi alınabilen bir fonksiyon olması gerekiyor ve çarpmanın türevinde değişik bir yapımız var. Kural şu: iki tane fonksiyonumuz varsa x'e bağlı olarak ve çarpma durumundaysa iki yol var. Ya çarparız bunları, çarpımı düzeltiriz, toplam farklar halinde olur ve türevini alırız ama her çarpmanın da avantajlı olduğunu sanmıyorum. İşte o zaman kural şu: birincinin türevi, yani ilk fonksiyonun türevi çarpı ikinci. İkincinin türevi çarpı birinci. Yani sırayla türevini alıp diğer fonksiyonu yazıyoruz ve araya da artı koyuyoruz. İşte bu sistemi uygulamamız lazım. İsterseniz bununla ilgili bir örnek yapalım. Murat, yollar mısın örneği? Evet gençler, bu örneğimizde gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonu için fx eşittir üç x eksi iki çarpı iki x kare artı üç olarak verilmiş ve f'in birdeki türevi bana soruluyor. Şimdi tabii ki de ben bunu dağıtabilirim. Dağıtırsam çok da rahat bir şekilde çözerim ama böyle basit bir örnekle çarpmanın türevini uygulamak daha güzel olacaktır. Birinci üç x eksi iki, ikinci de iki x kare artı üç. Kural neydi? Bu çarpmanın türevi alınırken önce birincinin türevini alacaktık. Yani üç x eksi ikinin türevini alıyorum ben. Hatta bunu ilk örnekte gösterelim. Şöyle üç x eksi ikinin türevi diyelim. Daha sonra bunları direkt de yaparız. Çarpı ikinci fonksiyon. Yani iki x kare artı üç, hiç dokunmuyoruz. Artı diyelim, bu sefer de ikincinin türevi, yani iki x kare artı üçün türevini alıyoruz. Bu sefer de çarpı birinci, yani üç x eksi iki. Şimdi türevlerini alalım. üç x eksi ikinin türevi üçtür. iki x kare artı üçü de aynen yerine yazıyoruz. Artı diyelim. Burada iki x kare artı üçün türevini alacağız. iki x karenin türevi dört x'tir. Şu şekilde gösterelim. İkinci de üç x eksi iki. Şimdi bu üçü dağıtıyoruz. altı x kare artı dokuz. Burada da dört x'i dağıtacağız. on iki x kare ve eksi sekiz x geliyor. altı, on iki daha on sekiz tane x kare yapacaktır. Bir tane eksi sekizimiz var. Bir de dokuzumuz var. Peki şimdi ne yapacağız? Bu tabii ki de bizim f'in x'teki türevi. Diyor ki yine biri yaz diyor. Tamam, biz de biri yazalım hemen. biri yazdığımız zaman bu on sekiz. Buradaki eksi sekiz ve artı dokuz gelecektir. on sekizden sekiz çıkarsa on dokuz da eklersek on dokuz sonucuna ulaşırız gençler. Evet gençler, bu örneğimizde de fx eşittir x kare çarpı hx diye bir fonksiyonel yapı verilmiş. h ikinin türevi eksi birmiş, h iki eşittir üçmüş ve f'in ikideki türevi de nedir diye bize soruyor.
Şimdi burada bir çarpma olayı var. O zaman ben çarpmanın türevini uygularım. Fx hemen türev işareti koyuyorum. F'in x'teki türevi diyorum sol taraf için. Şimdi sağ tarafta çarpma var. Kural neydi? Birincinin türevi, yani x karenin türevi iki x diyelim. İkinciyi aynen alıyorum. Hx artı diyelim, bu sefer de h'ın türevini alıyoruz. İkinci fonksiyon. Birinciyi aynen koyuyoruz. Yani x kare şeklinde. Tamam, bunu yazdık. Peki ne yazacağımızı f belirliyor zaten. Diyor ki git iki yaz diyor. Tamam diyoruz. Biz de f'in x gördüğümüz yere iki yazalım. iki çarpı iki. Burada h iki oluşuyor. Burada h'ın ikideki türevi ve yine burada da ikinin karesi. E, f'in ikideki türevi diyelim hemen burada. iki kere iki dört. Peki h ikinin değeri kaçtı? Bakın burada üç yazılmış. O zaman burası dört yaptığı için dört kere üç on iki yapacaktır. H'ın ikideki türevi kaç verilmiş? Eksi bir verilmiş gençler. ikinin karesi dörttür. Eksi bir ile çarparsak eksi dört yapacaktır. E, on ikiden de dört çıkarsa sonucumuz sekiz olarak gelir bu çarpma türevi için. Evet gençler, bu örneğimizde bir fx fonksiyonumuz var ve dört tane çarpanımız var. Ve f'in dörtteki türevi bize soruluyor. Şimdi bu soruların daha uzun olanı da var. Böyle yüz tane olanı da var. Ama bir tekniğimiz var gençler. Ama bu tekniği gösterebilmek için ilk örnekte bunu uzun uzun size göstermem lazım. Ve karşınıza çıktığı zaman ha işte bu, bunu böyle yapıyorduk demeniz gerekiyor. Şimdi f'in türevini alıyorum. F'in türevini aldığım zaman tabii burada dört tane çarpan olduğu için kural şöyle işliyor. Birincinin türevi diyorum. Çarpı diğerleri. Peki x eksi birin türevi nedir? X'in türevi bir, eksi birin türevi sıfır. Yani bu parantezli ifadeden bir geliyor. Çarpı hemen diğerlerini yazabiliriz. Artı diyelim. Bu sefer x eksi ikinin türevi. X eksi ikinin türevinde de yine kendisi bir getirir. Çarp, e, x eksi ikinin türevinde bir geliyor. Ve çarpı diğerleri, yani x eksi bir, x eksi üç ve x eksi dört şeklinde. Artı diyelim. Bu sefer de x eksi üçün türevini alalım. Yine bir geliyor ve çarpı diğerleri, yani x eksi bir, x eksi iki ve x eksi dört. Şimdi gerçekten daha önemli bir olay. X eksi dördün türevini alacağız. Şimdi diyeceksiniz ki bunun nasıl bir esprisi var? Türevini alalım, sonra göreceksiniz. Bunu ayrıca tam ortaya yazalım. Bu devamlılığı var tabii ki de. X eksi dördün türevinden de bir geliyor. X eksi bir geliyor. X eksi iki ve x eksi üç geliyor. Hatta buraya bir artı da koyalım. Şimdi durum ne gençler? Eğer ben f'te dört yazacak olursam, dikkat ediyor musunuz? Burada dört var. Yani dördü buraya koyduğum zaman burası sıfır yapacak ve komple gidecek. dördü buraya koyduğum zaman sıfır olacak. dördü buraya koyduğum zaman sıfır olacak. Yani x eksi dört içerenlerin hepsi sıfır olacak. Peki kim kurtarıyor? Sonuncusunda x eksi dördün türevini aldığım için x eksi dört çarpanı gelmiyor. Bir tek bu kurtarıyor. Peki bu ifade ne olacak? bir, x'e dört koyduğum zaman üç, x'e dört koyduğum zaman iki, x'e dört koyduğum zaman bir ve bu çarpımın sonucu da altı geliyor.
Burada şunu unutmayalım gençler. Eğer bize burada yüz tane olsaydı ve yalnızca f'in dörtteki türevi olarak sorulmuş olsaydı, dörtteki türevi aldığınız zamanki ifade kalacaktır. Diğer her çarpanda x eksi dört olacağı için sıfırdır. Bunları yazmanıza gerek kalmıyor. Yalnızca aha, x eksi dört mü? Onun türevini alayım ve onu yazayım. Geri kalan hepsi sıfır. Bunu unutmayalım. Böylelikle çok daha kısa yapabilirsiniz gençler. Evet gençler, şimdi sıra bölümün türevinde. Tabii ki de çarpmanın türevi varsa bölmenin türevi de olacaktır. Peki burada durum ne? Yine fonksiyonlarımız sürekli ve türevli olması gerekir. Burada a ve b fonksiyonları olarak yazmışız ve tabii ki de b sıfırdan farklı olacak. Neden? Çünkü bu bölmenin türevinde bir kesirli ifade oluşuyor. Şimdi bölmenin türevinde pay ve paydanın türevi olarak düşünürsek, hatta birinci ve ikinci, yani paya bir, payda ikinci diyebilirsiniz. Çarpmaya benziyor. Aynı değil tabii. Yani birincinin türevi, yani payın türevi çarpı payda. Bu sefer çarpmadan farklı olarak araya eksi koyuyoruz. Çarpmada artı koyuyorduk. Paydanın e, türevini alıyoruz bu sefer. Çarpı pay, yani birinciyi alıyoruz. Farklı olan ikinci yerde şu. Paydanın karesini yazıyoruz. Türevsiz. Yani birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü paydanın, o ikincinin karesi olarak yazabiliriz örneğimizde. Tabii ki de bölmenin türevinde sadeleşebiliyorsa onu yapmak mantıklı ama sadeleşmeyen her türlü ifadede bölmenin türevini buradan çözebiliriz. İsterseniz bir örnekle bunu görelim. Murat, yollar mısın soruyu? Evet, bu örneğimizde reel sayılar fark iki demiş. Çünkü paydayı sıfır yapan eleman. O hariç fx eşittir üç x artı bir iki x eksi dört fonksiyonunun f'in x'teki türevini bulun diyor. Şimdi gençler aslında bunlar birinci derece geldiği zaman bununla ilgili bir ezber de var ama ben onu hiç göstermek istemiyorum. Çünkü tek bir çalışma için bunu uygulamanız gerekir. Bunu da hafızada tutmaya gerek yok bence. Direkt kuralı uygulayalım. F'in x'teki türevi hemen yazalım. Kural payın türeviyle başlıyoruz. Yani üç x artı birin türevi üçtür. Çarpı payda. Yani iki x eksi dört. Araya eksi koyuyoruz bölmede. Bu sefer paydanın türevini alıyorum. Yani iki x eksi dördün türevini alıyorum. Bunun türevi ikidir. Çarpı pay. Yani üç x artı bir. Ve bölü diyoruz. Paydanın karesi. Yani iki x eksi dördün karesi de yazıyoruz. Hemen f üssü x yazalım. F'in x'teki türevi. Burada üçü dağıtırsak altı x eksi on iki gelir. Burada da eksi altı x eksi iki gelecektir. Hemen alt tarafı da aynen geçirelim. Ve sonuç satırı olarak burada altı x'ler gider. Eksi on iki, eksi iki daha eksi on dört yapacaktır. iki x eksi dördün karesi. Şimdi bazıları şunu söyleyebilir. Hocam tamam sonucu buldunuz ama bu ezberi söylemez misiniz diye. Şifayen söyleyeyim. Şu şekilde yapabiliyorsunuz. Buradaki katsayıyla, yani bu üç ile eksi dördü çarparsınız. Eksi on iki getirir şu sayı. Sonra da iki ile biri çarparsınız. Diğer çaprazdaki bu iki x'in katsayısı, buradaki biri çarparsınız. Artı iki ve çıkarırsınız. Eksi iki gelir. X'leri zaten hiç düşünmüyorsun. Direkt eksi on iki, eksi iki daha eksi on dört yapıyor. Yani üç ile eksi dördü çarpıyorsun. bir ile ikiyi çarpıp çıkardığın zaman Bu pay kısmı oluşuyor. Payda paydanın karesi olarak belirleniyor. İşte böyle bir ezber ama bence hiç gerek yok. Birkaç satırla bu işi bağlayabiliriz. Evet gençler, bu örneğimizde reel sayılar fark bir diye tanımlamışız. Fx eşittir ax artı bir bölü eksi iki x artı iki fonksiyonu için f'in üçteki türevi bir olduğu söylenmiş. A değeri nedir diye soruluyor. Yine bölmenin türevini uygulayalım. Ee, hemen payın türevinden f üssü x'imizi yazalım. A gelsin çarpı eksi iki x artı iki. Eksi diyelim. Bu sefer paydanın türevini alalım. Paydanın türevi eksi iki getiriyor. Şöyle eksi iki ayrıca yazalım. Çarpı ax artı bir bölü paydanın karesi. Yani eksi iki x artı ikinin karesi şeklinde yazdık. Tamam, ne yap diyor? üç yaz sonra da eşittir birdi ama isterseniz önce dağıtalım. Dağıttığımız zaman x'li terimlerin gittiğini göreceksiniz. Eksi iki ax artı iki a. Burada da eksi iki ile artı ikiyi çarparsanız artı iki yapar. Hemen üst tarafta gösterelim. ikiyi dağıtalım burada da. iki ax artı iki şeklinde bölü paydanın karesi. Şimdi e, ufak bir düzeltmemiz var. Bu iki ax'ler birbirini götürsün. Artık şurada üç yazıp bire eşitleyebiliriz. F üssü üç. X gördüğümüz yere üç yazacağız tabii. Yukarıda öyle bir terim yok. Yalnızca iki a artı iki var. Bölü diyelim. X'in yerine üç koyarsak aşağı tarafta eksi iki ile üçü çarparsak eksi altı. Artı iki eklersek eksi dört, karesini alırsak on altı yapacaktır gençler. Burada hemen bu şekilde bağlayabiliriz. Eşitmiş bire. E, İçler dışlar yaptığımız zaman iki a artı iki eşittir on altı yapacaktır. A da buradan yedi olarak gelir. Sorunun cevabı da yedi olur. Evet gençler, bu örneğimizde de yine bir bölmenin türevi var ama bu sefer dereceleri biraz daha yüksek. X küp artı üç x eksi dört bölü x eksi bir fonksiyonun f'in ikideki türevi olarak soruluyor. Kuralımızı uygulayalım hemen. F üssü x diyelim. Payın türevini alıyoruz. Yani x küp artı üç x eksi dördün türevini alıyorum. X küpün türevi üç x kare artı üç x'in türevi üç, eksi dördün türevi ise sıfır. Ondan dolayı birincinin türevi bu şekilde geldi. Çarpı paydayı yazacağız. Eksimizi koyalım. Bu sefer de paydanın türevi, yani x eksi birin türevi. X eksi birin türevi birdir gençler. Çünkü x'in türevi bir, eksi birin türevi sıfır olduğu için yalnızca bir kalır. Çarpı birinci aynen, yani pay kısmını aynen geçiriyoruz buraya. Bölü paydanın karesi. Şimdi burada hiçbir düzeltme yapmayalım. Hemen f'in ikideki türevini yazıp işi bağlayalım. ikiyi koyuyoruz. Burada ikinin karesi dört. dört kere üç on iki. üç ile eklersek on beş yapacaktır. ikiyi buraya koyuyoruz. ikiden bir çıktı, bir yapar. Eksi diyelim. ikiyi buraya koyduğumuz zaman sekiz. Burada altı. sekiz altı daha on dört. dört çıkarırsak on yapacaktır. Bölü burada da iki eksi bir de yazalım. on beşten on çıkarsa beş yapacaktır. Payda ise bir olduğu için yazmaya gerek yok gençler. Evet, yeni örneğimizde bir çarpmanın türevi olarak sorulmuş bize. Fx ve gx verilmiş çarpma olarak tabii ki de x küp artı iki x kare artı x artı iki deniyor.
F'in birdeki değeri ile f'in birdeki türevinin değeri iki olarak söylenmiş ve g'nin birdeki türevi nedir? Tamam, benim burada türev yapmam lazım. Sağ taraf uygun x'li ifade, sol taraf ise bir çarpma. O zaman ben hem sol tarafın hem de sağ tarafın türevini alıyorum. Şimdi sol taraf bir çarpma olduğu için kural şöyle işliyordu. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Bir bakıma formül gibi yazmış olduk. Eşittir diyelim. Sağ tarafın türevini alıyorum. X küpün türevi üç x kare, üç başa geçiyor çünkü. iki x kare de iki başa geçiyor, artı dört x oluyor, bir derece azaldı. X'in türevi birdir. ikinin türevi ise sıfırdır. Sayıların türevi, yani x'e bağlı olmayan ifadelerin türevi de sıfır yapıyordu. Şimdi benim kaç yazmam lazım? E bir. Hepsi bir zaten. Ee, ben de x gördüm her yere bir yazıyorum. F'in birdeki türevi g bir artı g'nin birdeki türevi f bir eşittir diyelim. Buraya da biri yazarsak üç çarpı bir, dört çarpı bir artı bir şeklinde. Tamam, bu işlemleri yaptık. Şimdi değerlerini yazmak istiyorum. F'in birdeki türevini görüyorum. iki. Tamam. G biri bilmiyorum. Tamam, G bir şimdilik kalsın. E, G'nin birdeki türevi de bana soruluyor. Onu da yazdım. F bir ise ikiymiş. Türeviyle aynı sonucu veriyordu. Sağ tarafı da topladığım zaman yedi sekiz yapıyor. Tamam. Güzel de benim bunu bulabilmem için G biri bilmem lazım. Hemen şunu düşünüyorum. Ben G biri nasıl bulurum? G X diye bir fonksiyon yok. Elimde olan fonksiyonel yapı bu. Ha diyorum. O zaman ben burada x'in yerine bir mi yazsam? Oradan G biri bulur muyum? En azından G bir oluşur. X'in yerine bir koyuyorum. Şurada göstereyim. F bir çarpı G bir oluyor. Bu fonksiyonda, normal fonksiyonda bir yazdık. Sağ tarafta bir yazarsanız birin küpü bir. Burada iki, bir ve iki. Zaten bir yazmanın en güzel yanı polinomlardan da hatırlayın katsayıların toplamı demek zaten. Şimdi tamam, G bir bulacağım. F biri biliyor muyum? Evet. Burada vermişti. F bir iki olarak vermişti. O zaman bir anda burası iki G bir oluyor. Burayı da toplayacak olursam üç, üç de burada altı yapar. iki G bir altı. Bir bakıyorum burada da sanki iki G bir var. Ben bunu direkt buraya yazabilirim. Ben de gidiyorum. Şu iki G birin yerine bakın altı bulmuştum. Burada hemen altıyı yazıyorum. G'nin birdeki türevi çarpı iki eşittir sekiz. altıyı sağ tarafa atarsam iki tane G'nin birdeki türevi eşittir iki yapacaktır. O zaman G'nin birdeki türevi de bir gelir gençler. Dikkat ederseniz G bir bize gerekti. Biz başka bir yerde bulduk ve sonuçta A şıkkı olarak çıktı. Evet gençler, bu örneğimizde doğrusal olan F G H fonksiyonları verilmiş şekil birde ve e, bu kareler de birer birim olarak belirtiliyor. Ve bunların türevleri de sağ tarafta veriliyor. Dikkat ederseniz bunlar birer doğru. Doğruların türevi de, yani x'li bir ifade türevi de bir sayı gelecektir. Sabit fonksiyonlar olarak karşımıza çıkıyor.
Sonra da diyor ki burada üç tane öncülümüz var. Bunları incele, hangileri doğrudur? Tamam diyoruz. Şimdi madem buradaki türev değerleri, buradakilerde fonksiyon, hangisinin f, hangisinin g, hangisinin h olduğunu bulmam lazım. Bunun için de şunu yapıyorum. Tamam, bunlar türevse türev aynı zamanda eğim demektir. Ben eğimden bulmaya çalışayım bunları. Yani bu kırmızının, yeşilin, mavinin değerini bulmaya çalışayım. Şimdi tabii yaklaşık, belki tam bulamasam bile böyle karşı bölü komşudan tanjant açısı yaparak bulmaya çalışacağım. Öncelikle yeşil diyelim. Hatta şuraya yazayım. Yeşil renk. Yeşil renkli doğruya bir bakalım. Şimdi gençler, sizin de gördüğünüz gibi tam şurada bir kesme yeri var. Diğer kesme yeri de şurası. Hani bu tam bağlantılar yerini olarak söyleyecek olursak ben burada bir üçgen çizeyim. Hemen şöyle düz indirelim. Maksat eğim bulmak. Şöyle yapıyorum. Ve buradaki açı da benim eğim açım oluyor. Çünkü buradaki eksen x eksenine paralel. Hemen buradan eğimi yakalayabilirim. Peki bir bakalım. Karşısı bir birim, komşusu ise bir, iki, üç birim. Yani bir bölü üç oluyor. bir bölü üç ama tabii ki de bu negatif bir ifade. X ekseniyle dikkat edin. Bu şekilde o zaman geniş açı oluşturacaktır. Eksi bir bölü üç yazıyorum. Yazar yazmaz da hepsinde mutlak olduğunu gördüğüm için mutlağını alıp artı bir bölü üç yazacağım. Yani yeşil doğrunun eğimi bir bölü üçmüş. Tamam diyorum. Sırada kim var? Kırmızı. Kırmızı yazalım. Bir de ona değerlendirelim. Şimdi kırmızıyı nereden yakalayabiliriz? Şöyle sabitlendiği yere bir bakalım. Şurayı gördüm. Diğer tarafta da tam koordinatın üzerinde bir tane yakalayabiliyoruz. Şimdi buradan ben yine bir üçgen oluşturayım. Şöyle devam ediyorum. Şu şekilde. Buradan da şöyle birleştirirsek. Burada kırmızı ile ilgili bir üçgen yakaladım. Yine temel hedefim şuradan açıyı yakalamak. Peki karşıda kaç birim var? Kaç kutu var diyelim. bir, iki, üç. Güzel. Burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört. Kırmızı içinde. Bunun da karşı bölü komşusunu yapacak olursak üç bölü dört. Tabii ki de eksi üç bölü dörttür. Yine eğim açısından dolayı. Mutlağını aldığımız için artı üç bölü dört. Tamam, kırmızı da bitti. Kala kala elimde bir mavi kaldı. Mavi diyelim. Bakalım bunun değeri ne gelecek eğim olarak. Şimdi bunun değeri için de e, hemen üzerinde göstermeye çalışalım. Yanlış görmüyorsam bakın şurada bir noktayı belirleyebiliyorum. Tam üzerinden geçiyor. Diğeri de yeşille ortak olmuş. Bakın şurası. Hemen şöyle birleştireyim yapıyı. Şu şekilde. Buradan yakalayabiliriz. Eğim açımız da burası.
Peki bunun karşısında kaç birim var? bir birim var. Komşusunda ise iki birim var. Bu bir bölü ikidir. Zaten pozitiftir ama çünkü eğim yapısından dolayı yine de bir bölü iki mutlak olarak gösterelim. Şimdi ben buradaki değerleri buldum. Şimdi buradakiler türev değerleri. Şimdi türev değerlerinde burada bir sıralama yapacağım. Çünkü burada da büyüklük sıralaması var. Giderek y değeri büyüyor. Şimdi bunlardan en büyüğü hangisidir? üç bölü dört tabii ki de. üç bölü dört kim? Kırmızı. Kırmızı en büyük. Sonra kim gelir? bir bölü iki mi bir bölü üç mü? Tabii ki de bir bölü iki daha büyüktür. Yani mavi. En büyük ise, pardon en küçük ise yeşildir gençler. Yani buradaki sıralamamız kırmızı, mavi, yeşil. Peki buradaki sıralamamız kim? O zaman kırmızı F. Burada F yazılmış F'in türevi olarak. Mavi o zaman G. Yeşil o zaman yani en küçükleri bakın burada türev olarak H. Yani F, G, H. Kırmızı, mavi, yeşil. Şimdi karşılaştırma yapabiliriz. F sıfır, G sıfır soruluyor. F sıfır, G sıfırı buradan bulacağız. Ama bundan önce isterseniz şurayı güzelce bir silelim. Daha rahat karşılaştırabiliriz. Murat şunu bir yok eder misin? Evet gençler, gördüğünüz gibi hemen temizlendi burası. Şimdi değerlendirmemizi yapalım. İlk fonksiyonlar F ve G'yi karşılaştır diyor. F sıfır, G sıfır. Şimdi bu benim koordinatım ve e, sıfır koordinat yeri de burası. F sıfır ve G sıfır. F kimdi? K yani kırmızı. Hemen kırmızıyı buluyorum. Bakın sıfırda aldığı değer burası. Diğeri hangisi? G. G sıfır. G kim? Mavi. Mavinin sıfırda aldığı değer de burası. E kim büyük? Tabii ki de kırmızı daha büyük. Yani F G'den büyük olması lazım. Birincisi gençler doğru demektir. Hemen ikinciye bakalım. Bu sefer biri kullan diyor. H bir G bir olarak. Öncelikle bir olan yer burası. H bire bakacak olursak H'ı kim temsil ediyordu? Yeşil. Hemen buradan yeşile bakıyorum. Zaten bakar bakmaz bu en yukarıda. Yani devam etmeme <laughs> gerek yok. G nerededir? Yani mavi nerededir? Mavi onun aşağısında olacak. Bakın hatta göstereyim ben size. Tabii ki de H bir G birden büyük olmuş oluyor. Yani iki numarada doğru oldu. Şimdi sıra geldi ikiye göre incele diyor. Yani ikinin yeri burası. Şuradan itibaren bir inceleme yapmam gerekir. İlk fonksiyon F. F kimdi? K. Yani kırmızı. F ikiye bakıyorum hemen. Geldim. Şurada değer alıyor. ikinin tam hizası olarak. Peki H iki kim? H da burada yeşil. Yeşil nerede? Yeşil yine yukarıda. E, yeşil yine daha büyük. Ama burada diyor ki kırmızı daha büyük. Yani F daha büyük diyor. Demek ki bu yanlış olacak. bir ve iki doğru oluyor. D şıkkı da doğru cevaptır gençler.
Hocam bitti galiba.
Evet, bu bölümü bitirmiş olduk Murat.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğenmiştir büyük ihtimalle. Beğenmeyi de unutmasınlar hocam. O butona bassınlar, takip etsinler, yorum yapsınlar. Ve ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın gençler.